Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Suudi Arabistan'ın üç nokta üç trilyon dolarlık planı Türkiye'de açıkladılar. Değerli izleyenler, Suudi Arabistan ve Türkiye arasında yaşanan olumlu siyasi hava ekonomik işbirliklerini de beraberinde getirdi. Suudi Arabistan, Türkiye'ye Avrupa'ya yakınlığı açısından ve güçlü yönleri olan imalat ve kimyasallar öncelikli olmak üzere enerji, finans, inşaat, petrokimya, insan kaynakları alanında yatırım yapmaya hazır olduğunu bildirdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı ev sahipliğinde Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu organizasyonuyla gerçekleştirilen Türkiye-Suudi Arabistan İş ve Yatırım Forumu düzenlendi ve Suudi Arabistan'lı yüzü aşkın firma yatırım ve ortaklık için Türkiye'ye geldi. Su Türkiye-Suudi Arabistan İş ve Yatırım Forumu'nda konuşan Suudi Arabistan Yatırım Bakanı Halid bin Abdülaziz El Falih, iki bin otuz vizyonları kapsamında üç virgül üç trilyon dolarlık doğrudan yatırım hedeflediklerini açıklayarak bu yatırımı imalat sektörü başta olmak üzere tüm alanlara dağıtmak istediklerini belirtti. Halid bin Abdülaziz El Falih forumda yaptığı konuşmada, ülkemizin ulusal yatırım stratejisiyle iki bin otuz vizyonu kapsamında üç virgül üç trilyon dolarlık doğrudan yatırım hedeflerimizi her sektöre dağıtmak istiyoruz. Bu hedef doğrultusunda Türkiye'de özellikle imalat, savunma sanayi, biyoteknoloji, turizm, sürdürülebilirlik, yeşil ekonomi, metal, maden sanayi, alüminyum, titanyum, lojistik, konut, enerji ve sermaye alanlarında işbirliği amaçlıyoruz ifadelerini kullandı. Tedarik zincirini güçlendirmekte istediklerinin altını çizen Halid bin Abdülaziz El Falih, burada düşük maliyetle pazara erişim ve diğer alanlarda tedarik zincirine erişimin amaçlandığını belirterek konut sektörüne yönelik de yatırım fırsatları bulunduğunu vurguladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.